Hep ümit ettim. Çünkü temelde Sayın Erdoğan'ın vicdanının en baştaki mücadelesiyle beraber oldum. İnandığı değerleri kahramanca savunduğunu da gördüm. Beraber ateş çemberinden geçtik. Subay evlerinde yaşadığı o mütevazi hayat günlerini de bilirim. Ama güç yozlaştırıyor, beni de yozlaştırabilir. Beni de bozar. Allah'a sığınırım büyük konuşmaktan. Ama gücün o bozulmasına karşı insanı koruyacak olan şey çevresidir, iklimidir. Bakın Sayın Erdoğan'ın o zayıf dönemlerinde kim varsa şu anda dışarıda ve o dönemlerde kim Sayın Erdoğan'a hakaret etmişse onlar yanında görünüyor. Bu denklemi önce Sayın Erdoğan'ın hissetmesi, bilmesi lazım. Bu kendisi için de önemli. AK Parti için de önemli. Türkiye'de iki üç neslin birikimi olan o milli, yerli duruş için de önemli. Ülke için de önemli. Bir kez daha buradan çağrıda bulunuyorum. Kurumları yıkmadan önce bir düşünsün. Biz en zor şartlarda omuz omuzaydık. Ve şu anda çok açık söylüyorum. Sayın Erdoğan'a Sayın Erdoğan olması dolayısıyla ve ailesine Sayın Erdoğan ailesi olması dolayısıyla kim bir şey söylerse, kim onlara zulmederse bilsinler ki hayatımın son nefesine kadar onları savunmak da benim görevimdir. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na, eğer o Cumhurbaşkanı insanlara yanlışlık yapmışsa veya o Cumhurbaşkanı bir başka devlet adamının kendisine aptal diye hitap etmesine sessiz kalmışsa, Türkiye'de yolsuzluklar yol almışsa, o Cumhurbaşkanı ve o yönetime bir dakika dur, yanlış oluyor bu işler demek de benim insani, İslami, ilmi borcumdur. Kişilerle hukuk ayrıdır, bu ayrıdır. Ben o konuşmayı yaparken şunu söyledim. Evet, bu ayrılışımın şahsi bir şey olmadığını göstermek için Sayın Erdoğan'la ilişkimiz hukukumu koruyacağım dedim. Ülkeye olan hukukumu koruyacağım dedim. Demokrasiye olan hukukumu koruyacağım dedim. Ama bu şu demek değil. Yolsuzluklar devam edecek. Türkiye doksanlı yılların o dogmatik, arkaik düşünceli adamlarına teslim edilecek. Eski Türkiye dediğimiz Türkiye'nin bütün hastalıkları, kamu bankalarının hortumlanması tabiri kullanıldı doksanlı yıllarda, kaynaklarının kötü kullanılmasından baskıcı bir yönetime kadar her şey geri gelecek ve bütün bunlar yaşanırken ben susacağım. O zaman ben ilmime ihanet etmiş olurdum. İlmime ihanet etmiş olurdum.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.